Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir mancınık yapacağız. Mancınık yaparken de rehberden kontrol edeceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce 7 delikli bir tane parçam var. Parçamın tam sondan bir öncekine şu küçük siyah pinlerden takıyorum. Ve iki parçayı birleştiriyorum. Şu parçamız oldu. Şimdi yeşilli şu küçük sekizlileri, yeşil sekizlileri parçamızın tamamını kaplayacak şekilde takıyoruz. Bir de üstüne şu siyah parçadan takalım. Evet, şimdi sayfaya geçiyorum. Şimdi şu gördüğünüz sarılılar, ikili sarıları tam bu siyah bloğun tam en sonlarına takın diyor. Taktım. Bir de tek delikliler var. Şöyle tek delikliler var. Şimdi tek deliklileri tam ortasına şu şekilde takıyorum. Evet, şimdi bizden iki tane pin diyor. İki tane pini bir en üstteki son taktıklarımıza takıyoruz. Bir de tam yeşillerin şu ara kısmı var. Tam onun ortasına takıyoruz. Şimdi bu da bir de kaç parçalı, kaç şeyliymiş? 2, 4, 6, 7'li, 7 delikli bir parçamız var. Onu şu şekilde takıyoruz. Ön sayfaya geçelim. Şimdi tekrar aynısını yapacağız galiba. Evet, yapacakmışız. Parçalarımı sokuyorum. Şimdi 7 delikli parçamı da yapıştırdım. Burada tam onlu diyor. Onlu, ben bunu daha önceden ölçmüştüm arkadaşlar. Şu onlu parça. Onlu parçanın en başına şu parçadan, sonra yanına şu parçadan, onun yanına şu parçadan ve şu parçadan takıyoruz. Ve bunu mancınığın en uç kısmına takıyoruz. Ve burada yaptığımız hamlenin aynısını tekrar yapıyoruz. Yine ilk önce büyük, sonra küçük destekçilerden yapıyoruz. Evet, bir de sarıyı takalım. Evet, gördüğünüz gibi ilk tekerleğimiz oldu. Şimdi arka tekerlekten iki tane yapın diyor. Buradan sarıyı takıyorum. Pardon, yok, sarıyı takıyorum. Sonra buraya şu parçadan alıyorum. Bir de bundan takıyorum.
Bunu buraya sokuyorum. Hamleyi tekrar yapıyorum. Gördüğünüz gibi mancınığın alt kısmı oluşmuş şekilde. Şimdi yan sayfaya geçtim. İki tane şu parçadan diyor. Bunları biz yapmıştık gerçi. Şimdi burada bir tane altılı diyor. Altılıyı alıyorum arkadaşlar. Altılıyı şu parçamızın en başına yapıştırıyoruz. Ve bunu da bunun yanına bırakacak şekilde koyuyoruz. Şimdi mancınığımızın bastırdığımızda atacak şeklini yapacağız. Nasıl atacağını şeklini yapacağız. Şimdi bir tane en büyüklerden diyor. Bir de 7 tane pin diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane pinimi aldım. Şimdi birincisine takmayacağız diyor. İkincisinden itibaren bitesiye kadar bir bir atlayacağız diyor. Bir bıraktım, bir atladım, bir koydum, bir atladım, bir koydum, bir atladım, bir koydum, bir atladım, bir koydum, bir atladım, bir koydum. Sonra diğer uzunu bunu yapıştırın diyor. Yapıştıralım bunu. Bunu da yapıştırdım. Sayfaya geçiyorum. İki tane pin diyor. İki tane pini de tam bunların en sonuna yapıştırın diyor. Yapıştırdım. Şimdi şu küçük ikililerden soruyor bizde. İkilileri çıkardım. Bunun en baş deliğine yapıştırıyorum. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Sonra ne diyor? İki tane şu uzun üzerine bir şey takılmayanlardan tam en ucuna şu şekilde takıyoruz. Burası mancınıktaki bastıracağımız yer. Mesela şunu şöyle takılacak. Şuraya bir lastik gelecek. Sonra buradan bastırdığımızda lastik uçacak. Devam edelim. Şimdi bu yeşillerden alıyorum. Bunun başına takıyorum. Sonra döndürün diyor. Döndürelim. Sonra dörtlü beyazlardan istiyor. Onu en sonuna takın diyor. Taktım. Bir de yeşili tam üstte taktığımız yeşili tam altına tekrar yeşil takın diyor. Ve yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar çevirip üzerine şu tek delikliden koyuyoruz. Sonra onun üzerine bir tane daha beyaz koyuyoruz. Ve arkadaşlar şimdi buraya getirip şöyle Tam bunun tam başına geçirip buna da şu taraftan geçiriyorum. Ve çıkmasın diye bir de şu destekten takıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi mancınık hazır. Mancınığı buraya koyuyorum. Bir de lastik düşmesin diye ekstradan şu parçaya takayım. Evet, lastiği gördüğünüz gibi koyduk ve bastırdığımda lastik gidiyor.